Önümüzdeki süreçle ilgili biraz bilgilendirmek istiyorum. Birincisi <clears throat> iki Temmuz'da e, hepiniz gördüğünüz iki Temmuz'da e, Sivas katliamını anmayla ilgili bir çalışmamız oldu. İki günlük bir çalışma oldu. Bir tiyatro, e, bir de Erdal Erzincan, e, Merza, Mercan Erzincan e, konseriyle. E, şimdi de e, ayın on üçü ile yirmisi arasında e, e, şehirde on üç günlük kitap e, günleri e, şeklinde bir çalışma var. Süreç içerisinde Türkiye'de gerçekten e, çok fazla kitap e, ya da yayın sahipleri gelecek. E, Merdan Yanardağ'dan tutun işte Ahmet Telli'ye, e, işte Ahmet Şık'tan tutun birçok dostumuz da gelecek. Bununla beraber hem bu yayın içerisinde bir e, söyleyişi hem de e, imza e, şeyler yapılacak. Yani yirmi beşe yakın e, yazar, sanatçı ve benzer arkadaşlarımız burada olacak. Biz sonrasında on altı on yedi <clears throat> Temmuz'da e, Ovacık Doğal e, Kooperatifi ile birlikte, belediyemizle birlikte e, bir çalışma yapacağız. Hepinizin malumu. E, on beş yirmiye yakın e, bu işlerin uzmanları e, olmuş olacak, buraya gelecek. Yaptıkları, yapılanların doğruluğu ve benzeri tartışmalar, bilimsel bir şekliyle e, bunu e, hem üreticilerimize hem de kooperatiflerimize anlatacaklar. Yine Türkiye'de e, yüzün yüz elli iki yüze yakın e, kooperatif yöneticileri, üreticiler, buradaki üreticiler hepsi bölgeye gelecek. E, festivali bu süreç içerisinde bir komisyon kuruldu, aslında program belirlendi. O program dahilinde e, valilik makamlarına, il makamına, emniyete ve benzeri yerlere yazılar yazıldı. Daha şimdiye kadar bize olumlu ya da olumsuz herhangi bir cevap gelmedi. Vadilerde ve e, şehir içerisinde beş altı tane arkadaşımız devamlı e, hem atılan çöplerin temizlenmesi hem de uyarılar yapacak. E, işte çadırların kurulması ve benzeri uygun olmayan yerlerde kurulmasına karşı e, uygun olan yerler gösterilecek. Yine e, temizlik meselesi üzerinde e, bizler de e, bir çalışma yürütüyoruz. Hem Munzur Su'yla birlikte hem e, İl Özel İdare'ye hem de Munzur Su'yla bizim belediyenin e, birlikte çalıştığı e, çalışan arkadaşlarımız, emekçi arkadaşlarımız belirlendi. Onlar da o süreç içerisinde e, vadide, çevrede, mahallelerde olacak e, ve e, en azından bu süreç içerisinde daha az kirlenmiş, hem uyarılar hem temizlemek şartıyla daha az kirlenmiş bir şehir <clears throat> özür dilerim, e, olması için çaba harcayacağız arkadaşlar. Bir e, halk ekmek ve aşevi e, çalışmamız var.
Eğer bir terslik olmazsa, çünkü bunlarda teknik meseleler var. Atıyorum doğal gaz bağlanmasından tutun, elektrik ve benzeri şeyler hepsi yapıldı ama yeni kurulan fırınlar söz konusu, o fırınların bir denemesi, deneme sonrasında eğer herhangi bir sorun çıkmaz ise bizim hesaplamamız önümüzdeki, yani bayramdan sonraki hafta içerisinde bir açılış yapmak. Açılışlardan şöyle bir çalışmamız var arkadaşlar. E, halk e, ekmek ve aşevi çalışması olacak, açılışı olacak. Yine o bölgede e, işte Mart, Nisan'da, Mayıs'ta e, tam tamamlanmamıştı ama Mayıs'ın sonuna doğru hazır, hazır hale gelen, biten birkaç tane park, parklarımızın açılışları söz konusu olacak. Bunlar e, Gülistan Doku, belki bilirsiniz, Tarım İl Müdürlüğü'nün hemen bitişinde e, bir e, park açılışı yapılacak, güzel bir park. Oradan bize destek veren e, e, arkadaşlarımız, iş insanları arkadaşlarımız söz konusuydu. O parkın yapımına bize destekler verildi. Şimdi oranın da Gülistan Doku Parkı'yla e, ismi verildi. Yine e, Metin Göktepe e, Parkı, öğretmen e, evin, e, özellikle öğretmen evinin ön tarafında bir tane yeni bir park açıldı. Belki gördüyseniz. TEDAŞ'ın hemen arka tarafında bir park açıldı arkadaşlar. Demiroluk'ta bir Mayıs Parkı'nın karşısındaki parkın düzenlenmesiyle beraber o bölgelerdeki eksikler giderilerek bu, bu Dersim halkının hizmetine sunuldu. Yine önümüzde iki tane daha bir projemiz var. Bir projemiz büyük, güzel bir proje. Dersim halkına yakışan, yaraşır bir proje. Bilim, Sanat ve Kültür Merkezi ile ilgili projemiz. Çalışmamız var. Sona doğru geliyoruz. Eğer e, bütçe meselesini de e, planlamamız durumunda e, Kanoğlu bölgesinde polis evinin hemen e, üzerindeki yoldan Kanoğlu'ya doğru giderken e, eski e, lisenin alt tarafında e, bir, bir bilim sanat e, merkezi ile ilgili bir çalışmamız var. Diğer bir tane de e, özellikle e, Kültür Müdürlüğümüzün yukarı çıkarken sanayiye doğru değil, sanayinin hemen üst tarafında, sağ tarafında büyük bir e, altı dönümlük bir alan vardı. Belki gördünüz, kazılmış bir alan. Şimdi orada Kültür Park'la ilgili bir projemiz sonuçlandı. Birkaç görüşmemiz var. E, o görüşmeyle beraber e, o parkın e, işte yapımına başlanılacak. E, dediğim gibi bütçe meselesi sona doğru yine geldik. Biz her ikisini e, planlamasını yaptık. Orayla ilgili bir çalışma yürütüyoruz. Bir terslik olmazsa arkadaşlar onun da bütçesi hemen hemen e, sona doğru geldi. Yani belediyemizin genel bütçesiyle ilgili de size biraz bilgi vermek istiyorum. E, biliyorsunuz dünyadaki bu kapitalist sistemin, bu küresel kriz e, hemen hemen dünyanın bütün ülkelerinde e, emekçileri, yoksulları, e, ne bileyim orta sınıfı kadar, hatta İşte küçük esnafa kadar hepsini çok büyük bir etki yaratmaya başladı. Bunlarda da kamu kurum ve kuruluşlar da nasibini almaya başladı. İşte bizler e, bir yıl önce e, almış olduğumuz ya da e, işte satın aldığımız birçok şey bugün üç yüz dört yüz kat, yani yüzde üç yüz, yüzde dört yüz kat yükseldi. Şöyle ki mesela biz geçen yıl e, kırk bin ile elli bin liraya arasında almış olduğumuz asfalt için bütün malzemesi e, bugün iki yüz elli altı bin lira, iki yüz altmış bin lira olmaya başladı. Şu demek yani, geçen yıl yaptığımız altı sokağı bu yıl bir tanesini ancak yapabiliyoruz. Anlamı şu, yani bütçeyle endeksli olarak söylediğimiz meseleler. Bu da e, belediyelerin e, sadece bizim değil, çevre belediyelerle de görüşüyoruz. Mesela ben Bingöl Belediyesi ile de görüştüm, benzeri be-, belediyelerle de görüşüyoruz. Süreç içerisinde özellikle bu tür hizmetler gerçekten de zorlanmaya başladı. Atatürk Mahallesi, Cumhuriyet Mahallesi'ne kadar günlük esnaf denetimine tutun, şehir, kıyı şeridine kadar hepsi denetlemesine tutun. Ee, bu e, bazı bölgelerdeki e, işte nasıl diyeyim, e, inşaat artıklarının dökülmesini engellemeye kadar bütün alanlara zabıt arkadaşlar burada yapıyor. Bugün sabah da baktım Atatürk Mahallesi'ndeki şeyleri. E, çok e, yoğun bir m, sirkülasyon var. E, süreç içerisinde de şehirde de bir genişleme var. Ama zabıta e, kadrolarımız yine atıyorum bundan e, e, on yıl önce, on beş yıl önce belirlenen düzeyde. Bu süreçte biz üç dört tane e, iş alarak bunu sürdürmeye başladık ama yetmiyor. Yetmeyen bir durum. Bu da bizim bizi engelleyen kısım şey, bütçe meseleleridir. Yani diyelim ki zabıta, e, itfaiye ve benzeri şeylere dair böyle bir çalışma yürüttüğümüzde karşımıza yüzde kırklar çıkıyor. yüzde kırk, yüzde elli hizmet ve benzeri şeyler çıkıyor. Ama e, o konteyneri oradaki bir şeyin belirlemesi bence doğru. Bir doğru bir e, e, ta, arkadaşlarımıza bir haksızlık olmasın. Sadece orada komisyondaki arkadaşlarımızın kendi siyaset anlayışında muhakkak sundukları var.
Ama hiç onun dışına çıkılmamış. Bak hiç onun dışına hiç bir örnek festival programını bakın hiçbir örnek veremezsiniz.
Yok bakın. Bakın anlatayım. Bak anlatayım işte, ben söyleyeyim. Mesela Zülfü Livaneli'ne çağırdım, gelemeyeceğini söyledi. Mesela Gökhan Ateş'e çağırdım, çok yoğun olduğunu söyledi. Mesela ne e, bu sahnesi iptal edilen kadın arkadaşlar Melek Mosso süreç içerisinde çalışması olduğunu söyledi.
Melek Mosso.
Mesela yani.
Bunlar ta Ocak'ta Şubat'ta ayarlanması lazım.
A, İşte ama işte festival, festivalde evet Şubat değil de festivalde Mart'ta çalışmalar başladığı için söylüyorum.
Tabii son dönemde yapılırsa olmaz.
Yine e, e, yani hani ismini verebileceğim onlarca kişi Haziran'ı Temmuz'u kapattığını bize söylüyorlar. Böyle olunca biraz şeyi oradan da kalıyor. Mesela gerçekten de e, evet doğru, e, Gençliğin, gençliğe hitap eden e, arkadaşlarımızı da mesela biz çağırdık. Onlar da doğru olduğunu söylemeye başladılar. Yani belki beş altı ay önce, belki yedi sekiz ay önceden itibaren plan yapmamız lazım.
Tabii tabii. Ocakta şimdi.
Diyorum ben mesele bu. Bir de
Yanlış hatırlamıyorsam, eğer yanlışsa düzeltirsiniz. Son üç yılda iki kere Halk Meclisi yapıldı. Ee, yani Halk Meclisi e, başlarda pandemi nedeniyle yapılmıyordu da şu an e, biraz geriye düşmüş durumda pandemi gündemi. Çünkü festivaller yapılıyor, toplantılar yapılıyor. Hani Halk Meclisi yapılacak mı?
evet.
Ee, bir de bu meclis kararları üç aydır yayınlanmıyor belediyenin internet sitesinde. Ee, bu yani yayınlanmıyor.
Dönüşler mi olmalı?
üç aydır yok. Ee, orada bir teknik bir sorun mu var yoksa bir neden ne var?
Muhtemeldir. Yani o dönüşlerin olmamasında, evet.
Aha. Bir o, bir de festival öncesi bir esnaf toplantısı planlanıyor mu? Düzenlen öyle bir şey e, düşünüyor musunuz? Yani
Komisyon böyle bir çalışma yürüttü, yürütüyor da. Şöyle bir şey söyleyeyim. Halk Meclisi biz her yılın e, Şubat ayının e, ilk ikinci haftasında e, düzenli yapıyorduk. Bir tek e, pandemi sürecinde yasaklandı.
hı hı.
Onun dışında devam edecek. E, devam bundan sonra devam edecek. Aynı zamanda da bizim burada kentte de bir meclis oluşuyor. Mesela diyelim ki e, yetmiş seksen kişinin, yüz kişinin katıldığı zaman zaman o toplantılar da yapıyoruz. Ama bizdeki Halk Meclisi her yıl Şubat'ın ikinci haftasında zaten.
Yılda bir kere mi oluyor başkanım?
Evet, yani büyük bir şey çünkü çağrı yapıyoruz. Bütün kurum bir, birimlerimiz, müdürlerimiz, belediye başkanlarımız sunumlar yapıyor. Yapılan çalışmaların tamamını sunumlarını yaparak e, yapıyor. Bu da bütçe meselesinin de deklare ettiğimden hemen sonrasına denk, denk geliyor. Bu yayınlama konusunda teknik bir şey de sorabilirim bilmem ama benim bildiğim dönüşlerde bir sorun oluyor. E, biz gönderdiğimiz e, halk şey e, belediye meclisleri e, zaman zaman işte mahkeme ve benzeri şeylere de gidilen nasıl bazı şeyler oluyor. Bir dönüş durumu e, olmadığından kaynaklı ama onunla ilgili bir eksiklik varsa tamamlayacağız. E, belediye şey festival komisyonu e, özellikle esnaflarla ilgili bir toplantı, bir çalışma yürüteceğim.
Hı hı.
Gelenlerin karşılamasından e, işte e, masalardaki fiyat e, listelerinin olmasına, menü ve benzeri şeylerin olmasına kadar e, görüşmeler yapıyor.
Hı hı.
Biz de bununla ilgili birim oluşturuyoruz şu anda. Yani festival sürecinde bizim birimimiz e, devamlı e, restoran ve benzerler gezecek. Menü, fiyat listeleri, şunla ve benzeri şeyler e, bulmadığı restoranları birincisini uyaracak. Sonrasında da mevzuatla ilgili yasal şeyler yapacağız.